Biz başkan geçen bahsettiği gibi keklik ve sülün yaydılar buraya. Avcılar buraya sürekli geliyor. Hani tertemiz bir doğa olduğu için. Bunun dört yüz metre ilerisinden sonra sit alanı başlıyor zaten. Sit alanı yani Hereke antik şehir var burada. Bu eski bir şehir, eski bir yerleşke. Ömer Ömer'le gezmiştik biz oraları. Yani gidip gördüğünüz oralar eski bir yerleşke. Ya burada yeraltı madeninden tutun. Şurada obruklar var. Burası Mandalina Çukuru diye geçiyor zaten. Altta obruk, kokurdanlık diye buradaki sular ta İSU'nun sularına karışıyor. Yani biz bundan bahsediyoruz. Burada yapılan bir çalışmada olacak bir sızıntı bütün Kocaeli'nin suyunu kirletecek. Devlet su işlerinin kendi zaten şeylerinde yazıyor. Raporu vermişler. Masatlar Deresi diye bir dere var burada.
O dere aşağıya Hereke gidiyor.
Bu dereye, Allah muhafaza bu dereye karıştığı zaman bütün Kocaeli'ye gidiyor. Biz bunlardan bahsediyoruz. Rüzgar diyorlar. Bak buradaki rüzgar olduğu gibi Karamürsel, Yalova, Hereke, İzmit her tarafa yayılıyor. Ya şuradan çıkacak bir toz bulutu evlerimizin direkt üzerinde. üç yüz metre ilerimizde ya. Biz burada toz bulutundan duramayacağız zaten. Yani hiç kirli olmazsa bile biz duramayacağız. Bahsettikleri İMES yolu da zaten burada Şarkış'tan, şey, Ortakış'tan oradan İMES'e bağlanacak. Yani onların amacı buraya bir tesis kuracaklar. Şimdi tehlikesiz atık diyecekler. Yarın tehlikeli atık getirecekler. Arkadaşımızın bahsettiği gibi Körfez'de başka yerlerde depolanmış şeyler var. Onlarla beraber bu depolanmış